bimusmi'in men fil kubur. Sen hiçbir şekilde kabirdekilere duyuramazsın. Şimdi Arapça bir ince bir şey söyleyeyim. Arapçada tabii çok muhteşem bir dil, çok edebiyat sanatları var Arapçada. Bir cümle eğer ma edatıyla başlar, devam eden kelimelerde bi harfi edatı da olursa hiçbir şekilde olmaz manası verir. Yani hiçbir şekilde kabirdekilere sen hiçbir şey asla duyuramazsın. Ayetin dediği bu. Bazı yorumcular diyorlar ki efendim oradaki kabirdekilerden maksat kalbini kabre gömenlerdir. Yoksa ceset olarak, beden olarak kabirdekiler manasına gelmez. Eğer öyleyse o zaman bizim dediğimiz daha bir doğrudur. Yani onlar kendilerine delil arıyorlar ama aslında o söz onlara değil bize delil. Niçin? Arapçada ya da her dilde benzetmelerde şöyle bir maksat güdülür. Yani siz mesela güneş gibi ışık diyeceksiniz ki ışığın parlaklığını anlatmış olasınız. Gece lambası gibi ışık diyemezsiniz. Olmaz.
Hı hı.
Yani tilki gibi kurnaz diyeceksiniz ki bir anlamı olsun. Yoksa tavuk gibi kurnaz diyemezsiniz yani. Burada da eğer kabirdekilere duyuramazsın ifadesi kalbini kabre gömenlerle alakalıysa, yani kabrini öldürenlerle alakalıysa, kabrini, kalbini öldürenlere duyuramamak kabirdekilere duyuramamaktan daha ileridir.
Hı. Pekala, hemen reklama gidelim hızlıca, ondan sonra dönelim.
Evet.
Öteki gündem devam ediyor. Profesör Doktor Mehmet Okuyan ve Doçent Doktor Caner Taslaman'la birlikteyiz. Bu gece en merak edilen soruların yanıtını arayacağız ve ölümle başladık ya, aslında <laughs> karanlık bir mevzuyla başladık ama her an herkesin başına gelebilecek bir konu olduğu için ve e, biraz da ezber bozuluyor sanki. Ha?
Biraz da İslam aydınlatıyor olayı. Yani çünkü İslam'ı kabul etmediğiniz bir hayat görüşünde iş karanlık.
Hı.
Ölüm bir son. Siz her an yok olmaya doğru gidiyorsunuz.
Evet.
Sevdiklerinizden, malınızdan, mülkünüzden, e, dünyadaki eserlerinizden, bütün her şeyinizden ayrılıyorsunuz. Bu görüş kapkaranlık.
Aynen öyle. Ha.
Ama İslam'a göre ölüm Allah'a kavuşmak. Ö- biz ölüp de e, cennete kavuşma imkanımız var Allah nasip ederse. Yani bir Müslüman için burada karanlık olacak bir e, durum yok.
Şimdi ne demiştik hani ezber bozuluyor derken bu telkin meselesi, siz dediniz ki e, hani cenaze defnedildikten sonra imam öyle biliriz, hep öyledir.
Evet.
Gelir böyle e, başına ve bir takım telkinlerde bulunur. E, ve diyorsunuz ki hani böyle bir şey yok.
Evet. Tabii. Hiçbir şekilde yok. Yani böyle bir şey. Sadece insanlar çok yakınlarından ayrılınca ve bir sorgulamanın olduğu kabul edilince işte ona yönelik malzeme üretmişler yani. E, referansları doğru vermeden bir takım malzemeler üretmişler. İşte cenaze defnedildikten sonra geliyor, diyor ki işte telkin verecek kişi, işte Ey Allah'ın filanca ölü kulu, sesleniyor ona. İşte hatırla, sen şöyle şöyle bir adamdın, şimdi öldün. Biraz sonra İzâ câel melekâni yes'elâni an rabbik. İki tane melek gelip sana soru soracaklar. Rabbin kim? Fekul, onlara de ki Rabbi Allahu, işte Rabbim Allah'tır ve diniyel İslam'ı, dinim İslam'dır ve Nebiyyi Muhammedun aleyhissalatu vesselam.
Bir de Arapça telkin veriyor ya da Arapça öğreniyor.
Şimdi ben bir gün e, böyle bir cenaze merasimindeydim. Arkadaşın biri te- telkinde bulunuyor. Şöyle bir yanaşayım dedim, bakayım tam neler söylüyor diye. Bir baktım ki yanlış okuyor. Dedim ki arkadaş dedim, bu alttaki adam Arapça bilmiyor dedim bak. <laughs> Buna madem yardım yapacaksın, buna anladığı dilden yap. Bu zaten sıkıntıda vatandaş. Bir de onu anlamadığı dilden söylüyorsun. Üstelik bir de yanlış okuyorsun. İyi ki de anlamıyor. Yani anlasa ne olacak? Anla, anlayamayacak bir durumda, zaten sıkıntıda. Bakın komediye dönüşüyor işte. Herkes gülüyor. Niye? Adama yardım yaptığını iddia ediyorsun. Ama Kur'an diyor ki kabirlerdekilere duyuramazsın. Peygamberimize diyor. Üstelik hiçbir şekilde duyuramazsın diyor. Hatta başka bir ayette Meryem suresinin son ayetinde diyor ki Rabbimiz peygamberimize ve keme ehlekna kablehum min karnin. Bizim bunlardan önce nice nesiller helak ettik. Hel tuhissu minhum min ahadin ev tesma'u lehum rikza. Sen şimdi onlardan herhangi bir varlık emaresi hissedebiliyor. En küçük bir cılız ses olsun duyabiliyor musun diyor peygamberimize. Peygamberimiz onlardan duymuyor. Bizim telkin veren adamların bir kısmı bazen böyle yalandan mezara eğiliyor. Sanki oradan bir şey duyuyormuş gibi, böyle trans haline geçiyormuş gibi böyle lahuti bir görüntü veriyor filan. Hiç hakikatle uzaktan yakından ilgisi yok. Niye yok? Çünkü Kur'ani referansı yok bu işin. Peygamberi referansı yok. Tamamen duygulara hitap eden, başka kültürlerden bir takım etkileşimlerin sonucu olarak dini bir ritüel halini almış yanlış uygulamalar maalesef.
Bir de, bir de şey